Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili ikizler burçları. Evet sevgili ikizler burçları, güneşi, yükseleni veya ay burcu ikizler olanlar Kasım 2022 etkilerine şimdi hep beraber bakacağız. Şimdi sevgili ikizler burçları 8 Kasım tarihinde Boğa burcunun 16 derecesinde sizin de 12. evinizde bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdi aynı tarihte Güneş ve Merkür'ün de burada sizin 6. evinizdeki Akrep burcunda bir kavuşması yaşanacak. Şimdi bu kavuşmaya Venüs de eşlik ediyor olacak. Şimdi ay tutulmaları dediğimiz gibi bir önceki videomda da söylemiştim. Aslında bir dolunaydır. Evet, biraz gergin etkiler taşıyor. Çünkü karşı karşıya gelmiş çok fazla sayıda gezegen var. Yani karşıt açılar çok fazla arkadaşlar. Aynı zamanda bu tutulmaya maalesef Satürn kare açıları da dahil olmuş oluyor ki o yüzden de biraz etkileri daha da gergin. Yani aya biraz gergin başlıyoruz sevgili ikizler burçları. Ama şimdi bahsedeceğim, sizin için güzel gelişmeler de olacak. Şimdi bu dolunayın etkisini aslında ayın 1'i itibarıyla hissetmeye başladınız. Çünkü 1 Kasım'da Ay Kova burcunda olduğu için bu kare açılar zaten Kasım'ın 1'inden itibaren tetiklenmeye başlıyor. O yüzden ayın ilk haftası, ilk gününden itibaren de sizlerin de dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi sizin bu ay tutulması 12. evinizde gerçekleşiyor ya. Aslına bakarsanız biraz da ne demek bu? Yani sizin kontrolünüzün dışında gelişen olaylar yaşayacaksınız. Şimdi bu dönem kadersel olaylar yaşanacak bir dönem sevgili ikizler burçları. Sizler de bu dönem kadersel şeyler yaşayacaksınız. Yani sizin ne yaparsanız yapın elinizde olmayan şeylerle uğraşacaksınız bu dönem. Şimdi 12. ev konularından önce biraz bahsetmek istiyorum. Dedim ya sizin 12. evinizde gerçekleşiyor. Şimdi 12. ev biraz sorunlu bir evdir arkadaşlar. 12. ev bizim geçmişle bağlantımız, geçmişle olan bütün konu başlıklarımızla alakalıdır. Onun dışında uzakta bulunan kişiler, yurt dışında ya da yurt dışıyla bağlantılı kişiler, bunlarla ilgilidir. Psikolojik sağlığımızdır ya da bütün sağlığımızı ilgilendiren konu başlıklarıdır. Hamilelikte doğum sürecini anlatır. Onun dışında gizli saklı konuları, gizli düşmanlıkları, arkamızdan dönen işleri, arkamızdan dönen oyunları anlatır. Yani şimdi bunları anlatır. Bizim 12. ev biraz da inziva alanımızdır. Kendimizi gizlediğimiz alandır.
İşte kendimize bile söyleyemediğimiz, kendimize bile itiraf edemediğimiz, kendimizi işte doğru ifade edemediğimiz alandır. İşte kendimizi inziva alanlarımızda, işte manevi dünyamızdır. Yaptığımız işte dualarımız, meditasyon, yoga, enerji çalışmaları vesaire, ritüeller bunları da anlatır ki 12. ev spiritüel konulardır çünkü. Dediğim gibi şimdi uzaklarda bulunan kişiler, özlediğiniz kişiler, geçmişiniz, ruhsal alanlarınız gibi konu başlıklarını bütün hepsini böyle içine alıyor bu 12. ev. Şimdi burada dediğim gibi kadersel, yani sizin kontrolünüzde olmayan, kontrolünüz dışında gelişen olaylar yaşayacaksınız. Hayatınızda buna dair bir kapanış yaşanacak. Çünkü ay tutulmaları bir dolunay etkisi yarattığı için bir kapanış etkisi de yaşanır. Hayatınızda sizin dışınızda gelişen ama sizi de etkileyen bazı konulara ilişkin özellikle bu konu başlıklarını içeren bir kapanış yaşayacaksınız. Sevgili ikizler burçları, özellikle burada Satürn'de açıda olduğu için uzakta bulunan yaşlı kişilerle ilgili, özellikle de baba ve baba figürü taşıyan kimseler, yani Satürn biraz yaşlı kişileri anlatıyor. Burada taşıyan kişiler ya da yasalarla ilgili, devletle ilgili konularda ilgilendirdiği için özellikle yurt dışı bağlantılı devlet veya yasalarla ilgili konulara ilişkin bir kapanış yaşayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi uzaklarda bulunan atalar veya yaşlı kişilerle bunlarla ilgili bazı sağlık sorunları gibi konularla ilgili bazı kapanışlar söz konusu olabilir. Yani bir nihayet söz konusu, bazı şeyler bir nihayete eriyor. Şimdi her neyse, biraz dediğim gibi sizin çok da kontrolünüzde olmayan ama kaderde olan, yani yaşanması gereken de yaşanacak diyen bir yerleşim söz konusu. Şimdi bu dönem 12. ev, özellikle burada bahsettiğim meditasyon, işte böyle ne bileyim enerji çalışmaları için çok güzel zamanlardır. Yani bu 12. eve geçtiği zamanlar. Mümkünse bu dönem kendinizi korumak istiyorsanız dış etkenlerden, işte bu 12. evden gelebilecek gizli düşmanlıklardan lütfen meditasyon, enerji çalışmaları, dualar, zikirler, olumlamalar, yani bu tarz şeylere, ruhunuza iyi gelecek, ruhunuzu besleyecek, fevriliğinizi götürecek şeylere, sinirinizi, agresyonunuzu götürecek şeylere lütfen çok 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 güzel zaman ayırın. Özellikle de şimdi bu aynı tarihte, yani 8 Kasım tarihinde Güneş Merkür kavuşumu da yaşanacağı için ya bu kavuşumda dualar, dilekler için çok güzel bir zaman.
Yani 8 Kasım tarihini çok böyle dualarla, ritüellerle falan geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlar için çok iyi bir zaman. Şimdi burada hem 8. eviniz hem 12. eviniz tetiklendiğinde Merkür ve Güneş'in kavuşumu bu enerjiler için olumlu, güzel bir zaman dilimini işaret ediyor. Sonrasındaysa 16 Kasım tarihinde Venüs Yay burcunda hareket etmeye başlayacak. Sizin 7. evinizde ilerlemeye başlayacak. Şimdi Venüs 7. evinizde ilerlemeye başladığında başlayacak ama sonrasında çok başka etkilerde olacak bu ay sizler için. Şimdi 7. ev konuları bir kere sizde çok çok aktif görünüyor sevgili ikizler burçları. Nedir 7. ev konuları? Ondan birazcık bahsedeyim. Şimdi 7. ev konuları bizim her türlü ikili ilişkimizdir. Evlilik, işte evliliğe giden yol, evlilik adayı konumunda bulunan kişiler ya da ne bileyim onların hayatındaki gelişmeleri de anlatır. Danışmanlık almak, vermek, bunları anlatır. Kurumları anlatır. Başlatmış olduğumuz mahkemelerdir. Yapacağımız ticari ortaklıklar ve anlaşmalardır. Ev arkadaşıdır, oda arkadaşıdır ya da aynı hayatı paylaştığımız kişilerdir ve açık düşmanlıklardır. Şimdi 12. evden gelen gizli düşmanlıklar var ya, şimdi bir de 7. evden bu tetiklenme olduğu zaman ne oluyor? Gizli yapılan düşmanlıklar açık düşmanlığa dönüşüyor. Şimdi sizin de açık düşmanlarınız ya da varsa ikinci çocuğunuz gibi konu başlıklarını da ifade ediyor. Onun dışında bir imza, bir vekalet gibi bir konunuz varsa, birine bir vekalet vermek gibi bir konunuz varsa, işte bu konularla ilgili bir araya geldiğiniz kişiler ya da onları ilgilendiren konu başlıklarını da anlatır. Şimdi Venüs'ün buraya geçmesiyle beraber bütün bu konu başlıklarına ilişkin anlaşmaya varamadığınız, işin içinden bir türlü çıkamadığınız, bir türlü uyum sağlayamadığınız, bir türlü bir orta noktada buluşamadığınız ne kadar konunuz varsa onları halletmek adına size şanslı etkiler sunacak, ortak bir paydada buluşmak adına güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Özellikle bu konu başlıkları üzerinden, onun dışında 7. ev konuları üzerinden halletmek istediğiniz ne varsa bütün bunları daha rahat halledebileceksiniz. Ve daha çok para kazandıran bazı anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. Çünkü burası ticari ortaklıklarınızı da anlattığı için eğer ticaretle uğraşıyorsanız ticari anlamda destekleneceğiniz gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Ve onun dışında 7. ev dediğim gibi evlilik ve uzun ilişkileri anlattığı için evlilikte keyifli zamanlar da olabilir. Şimdi bu süreçten sonra ya da ilişkisi olmayan bir ikizler burcuysanız Yeni bir ilişkinin fitilini ateşleyebilir. Ama şunu da söylemek istiyorum ki şimdi bu dönem bir ilişki çok hızlı başlayıp çok hızlı bitebilir. Karşı tarafı iyi tanımaya çalışın derim. Yani sevgili ikizler burçları. Bu konuda da uyarmış olayım. 16 Kasım tarihinde şimdi sabit burçlarda Akrep, Aslan, Boğa, Kova burcunda, yani bizim büyük kare ya da kozmik kare dediğimiz bir kare açı devreye giriyor. Şimdi biraz özellikle 15 ve 16 Kasım tarihlerine dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu tarihlerde neredeyse her burç için geçerli olan bir şeyi sizin için de söyleyeceğim. Sizden ya da karşı taraftan inatlaşmalar, taviz vermek istemeyen kararlar, işte ne bileyim bu tarz böyle inatla ayak direyerek yapılan konuşmalar biraz sizi zorlayabilir. O yüzden bu 15-16 Kasım'ı böyle anlaşma ya da uzlaşma gibi bir gündeminiz varsa işte bu tarihleri biraz dikkat etmenizi, ona göre kullanmanızı tavsiye ederim. Yani burada etkiler biraz gergin olacak. Bu bahsettiğim kare açı kalıbından dolayı sabit burçlarda da olduğu için maalesef bazı inatlaşmalar var burada. Şimdi Merkür'ün 7. evinize geçmesi ve sonrasında 22 Kasım tarihinde Güneş'in de Yay burcuna geçmesiyle bu transitle beraber 7. ev konuları sizin için, yani bu evlilik ve uzun ilişki konuları, ikili, yani bütün ikili ilişkilerinizin konuları sizler için çok daha fazla önem kazanacak. Şimdi aynı tarihte Merkür-Venüs kavuşumunu da görüyoruz. Şimdi burada aşk hayatınıza dair, evliliğinize dair güzel gelişmeleri ya da işte bu bahsettiğim 7. ev konularına dair bütün bu güzel gelişmeleri, kararları, daha somut gelişmeleri hayatınıza dahil edecek. Yani sallantıda kalan, bir türlü evliliğe gitmeyen ya da bir türlü ayrılığa gitmeyen, bir türlü işte bir netleşmeyen bütün konularınızı netleştirmeye başlayacaksınız. Özellikle 20-22 Kasım tarihlerinden itibaren, sonrasındaysa 24 Kasım tarihinde şimdi Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi bir derece Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Sizin 7. evinizde, ki bu da yepyeni bir başlangıç anlamını taşıyor. Dediğim gibi şimdi evliliğiniz ya da ilişkiniz statü olarak değişebilir, yepyeni bir evreye geçebilir. Yani bu evlilik de olabilir, boşanma da olabilir. Şimdi altyapısı sağlam, doğru bir ilişki ise zaten ileriye doğru devam edecektir. Ama değilse dediğim gibi çok kadersel bir şey yaşadığınız için orada size hizmet etmeyen şey bitecektir arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyeyim.
Ama dediğim gibi 7. ev konuları üzerinden yepyeni bir sayfanız olacak. Yeni bir gündem oluşacak sizler açısından. Özellikle yeni bir ilişki ya da ilişkiniz varsa buna dair yeni bir evlilikle sözleşen, yeni bir evlilik kararı alabilirsiniz. Yani böyle bir anda insanların karşısına geçip bir evlilik kararı bildirebilirsiniz. Özellikle Merkür de burada olduğu için insanlara bu kararlarınızı biraz böyle bir anda ortaya atabilirsiniz ya da bir anda bir imza atabilir, evlenebilir ve bu kararı bir anda alıp insanlara böyle bir şok etkisi <laughs> yaşatabilirsiniz yani. Yani bu hani ilişkiniz varsa nikah şeklinde de gerçekleşebilir. Bütün ilişkiler konusunda kararlarını almak istediğiniz, işte adımlarını atmak istediğiniz konular varsa işte bunlara dair bu zamanları, tarihleri de kullanabilirsiniz. Çok önemli gelişmeler yaşayacaksınız 7. ev konuları üzerinden. Bu da yepyeni bir gündemin oluşacağını gösteriyor. Şimdi bu yeni ay özellikle aynı tarihte Jüpiter'in de sizin 10. evinizde ileri hareketine başlayacağını görüyoruz. Şimdi 10. ev bizim kariyer evimizdir ve Jüpiter biliyorsunuz ki büyük şans gezegenidir. Ama şimdi geri hareketinde biraz sorunlar yaşatırken ileri hareketine geçmesi sizin sosyal statünüzü ilgilendirecek. İşte burada sizin sosyal statünüzü değiştirecek. Yani işte bu anlamda bir şans getirecek size. Özellikle bu hani evlilik ya da bununla ilgili adımlar, söz, nişan vesaire bu konularda çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ve dediğim gibi ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için de çok çok şanslı etkiler devrede olacak. Yani mutlaka bu dönemde özellikle ayın 15'inden sonra sevgili ikizler burçları sosyal olmaya çalışın. Kendinizi gösterin. Yani gerçekten çok böyle parlayacaksınız diyebilirim. Aktif olmaya özen gösterin. Yani yeni tanışacağınız kişiler bundan sonra hayatınıza ciddi bir ilişki potansiyeliyle girebilir. Yani bu konuda da bir uyarım olsun. Şimdi Mars sizin burcunuzda retroda olduğu için zaman zaman biraz agresifleştirmiş olabilir sizi. Gereksiz bir agresyona sebebiyet verebilir. Bütün ikili ilişkilerinizde aynı kararlardan gereksiz böyle işte agresiflikten, işte tartışmalardan, tartışmalara girmekten kaçınmanız gerekiyor. İşte bununla ilgili de bir uyarayım. Çünkü hala Mars sizin Etkisi altında tutuyor çünkü. Ve şimdi kare açılarda var. Jüpiter ve Neptün'le de bu konuda dikkatli olmalısınız. Şimdi bir de özellikle Venüs ve Merkür'ün kavuşumu ve Yay burcunun yönetici gezegeninin Balık burcunda oluşu biraz böyle karşınıza çıkan partnerleri, yalnız özellikle yeni tanışacak arkadaşlarımız varsa hayatına işte yeni birilerini alan arkadaşlarımız. Şimdi burada sosyal medyadan tanışmış olabilirsiniz ya da uzaktaki biriyle bir ilişki başlatmış olabilirsiniz. İşte bu insanlara biraz dikkat edin çünkü kendilerini biraz farklı göstermiş olabilirler. Çok fazla kendilerini böyle olduklarından daha iyi göstermiş olabilirler. Yani biraz yanıltıcı etkiler taşıyabilirler. Çünkü biliyorsunuz 7. ev yöneticisi sizin Yay burcu yöneticisinin de illüzyonu, hayalleri anlatan Balık burcunda olması işte bu tip etkileri açık olacağınız bir dönemi gösteriyor. Yani bu Balık burcuna geçtiği zaman bu etkiler biraz gözümüzün önündekini görememe, doğru görememe etkisi verebilir. Mutlaka tanışacağınız kişileri çok iyi tanımaya çalışın. Hemen böyle ani <laughs> kararlar almayın. Yani biraz zamana yayın, iyice bir tanımaya çalışın. Mutlaka her yönüyle tanımaya çalışın ama. Yani bu konuda da bir uyarmak istiyorum sizleri de. Yani beklediğiniz, böyle bir hayal ettiğiniz ilişkiye kavuşmak adına bu ay çok şanslı, güzel fırsatlarla dolu bir ay olacak sizler için. Umarım beklediğiniz doğru ilişki fırsatını yakalayabilirsiniz ve doğru bir şekilde tanıyabilirsiniz karşınızdaki kişileri. O yüzden de sakın acele etmeyin diyorum. İkizler Burcu biraz acelecidir çünkü. Yani siz sakın öyle bir acele şey yapmayın. Karar vermeyin. Evet sevgili İkizler Burçları, sizler için de Kasım ayında uyarılarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.